Gayrimenkul danışmanlarının çoğu bu yanlış yapıyor. Peki ya sen? Birçok gayrimenkul danışmanı Instagram'ı yanlış kullanıyor. Hedef kitlesini belirlemeden sadece ilan paylaşarak insanlarla bağ kurmadan paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Bu şekilde devam edersen Instagram senin için zaman kaybı olmaya devam edecek. Peki ne yapacaksın? Öncelikle hedef kitleni netleştir. Lüks villa mı satıyorsun? İlk evini alacakları mı hedefliyorsun? Yoksa yatırımcıları mı? Paylaşımlarında doğru kitleye hitap et. 2. Güven ver. Sadece ilan değil, süreçle ilgili bilgilendirici içerikler paylaş. Kendini göster, süreci anlat, İnsanlara yol göster. Böylece seni bir uzman olarak görürler. 3. Takipçileri aksiyona geçir. İnsanları sadece takip etmeye değil, seninle iletişime geçmeye yönlendir. Sorular sor, etkileşim kur, onları mesaj atmaya teşvik et. Instagram'ı nasıl kullanman gerektiğini bilmiyorsan öğrenmek için profilime bir göz at. Daha fazlası için beni takip etmeyi de unutma.